İsmim Fevzi Aral. 1971 doğumluyum. Bir sen soracaksın bu ne?
Evet, yani niye takıyorsunuz bunu?
Şimdi bu tamamen benimle alakalı bir şey. Bu nefsimle alakalı bir şey. Bu nefse dizgin vurmak, nefsi terbiye edebilmek. Bunu birçok hikayelerde de bulabilirsin. Geçmişte baktığın zaman benim nefsim o kadar bir köpek ki, yani o kadar bir köpekleşmiş ki, anladın mı? Yani benim nefsim namaza gitmiyor, namaz kılmıyor. Ne bileyim, insan olamıyor. Yani bunu dizginleyip Allah nasip ederse, Allah inşallah bunu camiye götürmek, insanlara insan gibi bakabilmek, vicdanını alabilmek, ne bileyim yani bu tamamen dediğim gibi kendimle alakalı olduğu için böyle bir şeye karar verdim. Bu nefsi insan edebilmek.
Yani tasmayla nefsi terbiye etmeye mi çalışıyorsunuz?
Evet. Şimdi eğer ki nefse ağır gelen şeyleri yaparsan nefis terbiye olur. Eğer ki bu tasmayı ben buna taktıysam bunu kendi nefsime ağır geldiği için. Çünkü burada soralım, herhangi birisine verelim bu tasmayı, takabilecek mi? Takamaz. Çünkü nefsine ağır gelir. Ama ben bunu yani o nefse ağır geldiği için ben de takamıyordum. Ama takmak istedim. Artık kendimi zorladım. Ama ciğerim yandı. Yanmadı değil. Ve taktım. Ve bunu az önce öğlen namazına götürdüm. Namazını kıldırdım. Şimdi çayını içiriyorum. Buradaki insanlarla muhabbetimi ediyorum. Yani artık bu nefse bu zinciri geçirip insan olmak istiyorum. Bu kadar basit.
Peki bu tasmanın ucunu kim tutuyor?
Bu ucunun daha sahibi yok. Ama bunu Allah'a teslim edip Allah nasip ederse, Allah da yardım ederse inşallah bunun sahibine, yani sahibine teslim edip Allah yolunda ilerlememiz.
Peki siz bu şekilde camiye gidiyorsunuz.
Evet.
Görenler tepki göstermiyor mu?
Hayır,
Nedir bu diye dikkatini çekmiyor mu?
hiçbir şekilde tepki görmedim. İnsanlar tabii hayrete düşebilir. Yani yanlış da düşünebilir. Ama bu tamamen benimle alakalı bir şey. Ama kimse sen bu tasmayı niye taktın diye bana bir şimdiye kadar bir soru olmadı. Çünkü bu benimle alakalı olduğu için. Anladın mı? Yani kimse gelip de bunu cesaret edemiyor zaten. Sen bunu niye taktın diyemiyor. İnsanlara güzel bakabilmek için, bütün doğaya, bütün canlılara, bütün nefsin peşine gidersen nefis seni sürükler. Yani bir rüzgar gibi alır götürür seni. Bütün kötülüklere, bütün pisliklere. Ama bu zinciri vurdum ki gitmesin. Allah'ın istediği gibi bir kul ol. Yani nefsimi de iman ettirebilmek.